Herkese merhaba, Aylinin Becerikli Elleri YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size domates kabuklarından şöyle görmüş olduğunuz gibi buzlukta bayağı biriktiler. Artık yer işgal ediyorlar. Bunları değerlendireyim dedim bir an önce. Domates kabuklarından güzel bir salça yapımı göstereceğim. Hemen yapımını başlıyoruz. Tencereme böyle alıyorum buzlu buzlu. Tabii bunlar buzlu olduğu için birazcık sulu olacak. Tabii bayağı bir su salacaklar ama sonra o suyu çektireceğiz tabii. Şimdi eridikçe domates kabuklarımı böyle ilave edeceğim. Yani domates kabuklarını genelde şey yapıyorum, soyuyorum kahvaltılıkta. Ee, eşim öyle seviyor. Hani kabuklarını sevmiyor. Ee, ben de onları ne yapıyorum? Böyle soyuyorum. Tabii bu kalıp halinde oldu. Bunu bir bölmem lazım. Arkadaşlar bu domatesin kabuklarını da atmıyorum. Neden atmadım? Çünkü kıyamıyorum onlara. Çünkü domatesde bayağı bir e, vitaminler var arkadaşlar. Antioksidan içeriyor, likopen içeriyor, beta karoten e, etkisi yani yapan e, bağışıklık sistemini güçlendiren maddeler var çünkü içinde. O yüzden domatesin işte tohumu olsun, kendisi olsun, kabuğu olsun bol bol yemeye çalışın. Yani A, B, C, E vitamini bol bol var domatesin kabuğunda ve kendisinde. O yüzden bunları atmaya kıyamıyorum. Salça olarak böyle değerlendireceğim. Siz de yani bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bu alttakiler eriyor zaten. Şimdi üstten, şimdi soğuk olduğu için böyle çok çok gibi görünüyor ama kaynamaya başladıkça bunlar azalacak, ufalacak. Yani sağlığımıza çok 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 faydası var bu domatesin. Kan yapıcı özelliği var. O yüzden bol bol yaz aylarında domates tüketmeye çalışın. Her şeyin fazlası zarar biliyorsunuz. O yüzden abartmayın lütfen. Gerektiği kadar yani yemeklerinizde kullanmaya çalışın, salatalarınızda kullanmaya çalışın. Domates suyu yapıp içebilirsiniz. Yani böyle fazla yiyip de fazla suyunu içip de böbrekleri zorlamayın sonra. Dediğim gibi her şeyin fazlası zarar. Ortalama yarım saat yani buzlu sularından domatesim güzelce suyunu çekene kadar, hatta böyle bir kırk dakikaya kadar yaklaştı neredeyse. Suyunu çekene kadar güzelce pişirdim. Şimdi blenderdan geçiriyorum. Ve ne yapacağım sonra güzelce hepsini süzgeçten geçiriyorum. Eğer sizin evinizde tel süzgeç varsa tel süzgeçten geçirin. Bütün domates kabuklarını böyle bitiriyorum. Evet, süzdüğüm kabukları işte bu kadar çıktı. Ne yapıyoruz şimdi? Kalan kısmı hemen tencereye alıyoruz. Kaynatmaya başlıyorum. Şimdi süzdüğüm domates kabuklarını bakın tencereme tekrar geri aldım ve içine şöyle bir tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum.
Birazcık da şöyle bir zeytinyağı ilave ediyorum. Ve biraz kaynatacağım. Böyle on dakika falan şöyle bir kaynatacağım tekrar. Sonra tepsiye koyup balkonda birazcık güneşte kurumasını sağlayacağım birkaç gün. Arada böyle karıştırın. Sonra kapağını kapatın çünkü sıçrama yapıyor. Evet, böyle on on beş dakika kaynatmanız yeterli. Şimdi benim böyle bir tepsim var. Bu tepsime on beş dakika kaynattığım domates sosunu ne yapıyorum? Böyle döküyorum. Evet. Şimdi bu tepsinin üzerine, tabi balkona koyacağım için karıncalar ve kuşlar gelmesin diye, aman hemencik de değdirdim yahu. Şöyle tülbentimi geçireceğim. Etrafına şöyle bir lastik geçiriyorum kaymasın diye. Evet, bu sayede hiç olmazsa içine bir karınca, böcek falan düşmez. Şimdi balkonda e, birkaç gün iyice kurumasını bekleyeceğim. Onları da size gösteririm. Şimdilik hoşça kalın. Birkaç gün sonra görüşürüz. Arkadaşlar ben balkona tepsimi koyduktan sonra, yani iki gün sonra baktım hava soğudu. Yani soğudu derken hava karardı. Bir yağmurlar falan yağdı. O yüzden istediğim gibi kurutamadım domatesimi. Hemen ne yaptım, bozulmasın diye e, ocağın üstüne aldım. Biraz kaynattım tekrardan. E, bu şekilde e, steril ettiğim kavanozlarıma e, koyacağım arkadaşlar. Sizin başınıza böyle bir şey gelirse fırında da kurutabilirsiniz e, domates kabuklarınızdan yaptığınız salçanızı. E, ben şimdi az olduğu için bu şekilde tepside yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi ufak kavanozlarıma e, salçamı koyup kaldıracağım. Tenceremde de ağız, ağızlarını güzelce böyle bir yine steril edeceğim, kaynatacağım. Hava almasın diye. E, bu şekilde üç tane küçük kavanozum oldu. Bu ilk doldurduğum kavanoz maalesef elimden kayıp düştü. <laughs> Hasara uğradı, yani kazaya kurban gitti diyebilirim. üç tane böyle küçük kavanozum çıktı aslında. Kalan sağlar bizim, bizimdir diyoruz ve bu videonun da böyle sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet, bir videonun daha böylece sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.